Merhabalar gençler. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimiz için ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık olması için hazırladığım örnek soru çözümleri videosu ikinci videoyla devam ediyoruz. İlk sorumuz yoğunlukla ilgili. Bu tür sorularda hatırlarsak bol bol örnek çözdük. Ne yapıyoruz? Cismin hacmi hesaplanamadığı için su gibi sıvılardan yararlanıyoruz. Şekil birde cisim taş sıvıya atıldığında son hacim altı yüz mililitre. Taşın hacmini bulmak için son hacimden ilk hacmi çıkartıp taşın hacmini buluyoruz. O yüzden taşın hacmi eşittir altı yüz mililitre eksi beş yüz mililitreden yüz mililitre olarak bulduk. Sonrasında kütleye ihtiyacımız var çünkü yoğunluk için kütle ve hacim gerekir. Kütle şekil ikide zaten verilmiş. Eşit kollu terazide bir yüz gram bir elli gram, yani taşın kütlesi yüz elli gram. Burada verilenleri ve bulduğumuzu yerine yazarsak kütle bölü hacimden yüz elli gram bölü yüz mililitre eşittir bir buçuk gram bölü mililitre olarak bulduk. Dediğim gibi bu tür sıvılı sorularda taşan son hacimden ilk hacmi çıkartıp cismin hacmini hesaplamayı unutmayalım. Soru iki ses ile ilgili. Denizin ortasındaki bir teknede bulunan balıkçı kıyıda gerçekleşen bir adet havai fişek patlamasının sesini art arda iki farklı, iki kez farklı duymuştur. Balıkçının patlama sesini art arda iki kez farklı duymasının nedenini açıklayınız. Bu olayın nedeni iki kez farklı duyulmasının iki farklı ortamda ses yayıldığı için. Çünkü ses bu olayda hem havada hem suda yayılır. Dolayısıyla havanın ve suyun yoğunlukları farklı olduğu için sanki iki kaynaktan iki defa geliyor gibi iki kez farklı olarak sesi duymuştur. Üçüncü sorumuz merkezi sinir sistemi ile alakalı ki önceki videoda bahsetmiştim. Mutlaka bu görsel gelecek, bölümlerin isimleri ve görevlerinden soru çıkacaktır. Evet, hemen isimlerini belirtelim. bir numara beyin, iki numara beyincik, üç numara omurilik ve dört numara da omurilik soğanı. Görevlerinden ikişer tane istemiş. Beyin için öğrenme, hatırlama, kan basıncını, vücut sıcaklığını düzenleme gibi özellikler yazabiliriz. Beyincik için kasları kontrol eder, dengeyi sağlar. Omurilik için refleksleri kontrol eder. Beyin ile organlar arasındaki iletişimi sağlar ve omurilik soğanı için iç organların çalışmasını kontrol eder, öksürme ve hapşırma gibi olayları kontrol eder şeklinde ikişer tane örnek verilebilir. Buradan mutlaka soru geleceğini unutmayalım.
dört. Halit okulda yapılan İstop turnuvasını izlerken aşağıdaki notları almıştır. Halit'in aldığı notlarda bazı durumların altı çizilerek numaralandırılmıştır. Daha sonra Halit numaralanmış olaylardan sorumlu olan merkezi sinir sistemi organlarını model üzerinde eşleştirmek istemektedir. Buna göre olayların numaralarını model üzerinde uygun yerlere yazarak eşleştiriniz ve eşleştirmelerin nedenlerini kısaca açıklayınız. Öncelikli olarak bölümleri hatırlayalım. Beyin, beyincik, omurilik, soğan, omurilik belirttik. Şimdi olaylara bakalım. İlk olayda oyun bir öğrencinin adının söylenmesi ve topun havaya atılmasıyla başladı. Burada öğrencinin adının söylenmesi istemli, bilinçli bir harekettir. O yüzden beyin tarafından gerçekleştirilir. İkinci olay, adını duyan öğrenci topu tutmak için hemen harekete geçti. Yani ani bir hareket. Bu bir reflekstir. Dolayısıyla refleksler de omurilik kontrolündedir. Olay üç. Öğrenci o anda hapşırdığı için topu tutamadı ve bunu gören arkadaşları hızlıca kaçtı. Evet, hapşırmak, öksürmek gibi olaylar omurilik soğanın kontrolündeydi. O yüzden omurilik soğanı yazdık ve dördüncü olayın geçtiği cümle, İstop kelimesini duyan arkadaşları oldukları yerde durdu. Burada duydular, buna göre karar verdiler, durma eylemine geçtiler. Bu istemli bir hareket olduğu için yine beynin görevi olarak belirtiriz. Soru beş. Evet, hormonlarla ilgili bir sorumuz. Kan şekeri seviyesinin zamana göre değişimini gösteren grafik verilmiştir. Grafiğe göre kan şekerinin normal seviyeye gelmesi gereken zamanları ve bu zamanlarda salgılanması gereken hormonları belirleyerek açıklayınız. Grafiğimize bakalım. Grafikte normal kan şekeri aralığında T bir ve T dört var. Yani T bir T dört aralığında kan şekeri normal. Dolayısıyla hormon salgılanmasına gerek yok. T bir T dörtte. E, T ikide ise yüksek bir oran var. Demek ki yükselmiş, indirilmesi gerek. İnsülin indirir. O yüzden insülin hormonu T ikide olmalı. Ve T üçe baktığımız zaman düşük. Düşük olduğunda da yükseltilmesi gerekir. Yani glukagon hormonu da T üç zamanında salgılanması gerekir. Evet, insülin indirir, glukagon yükseltir.
Soru altı elektrik sorumuz. Bir öğrenci maddelerin iletkenliklerini test etmek için numaralanmış maddelerle aşağıdaki devreleri kurmuştur. Bu devrede sadece F ampulünün yandığı gözlemlenmiştir. Buna göre numaralanmış maddelerden hangisi kesinlikle yalıtkandır? Evet, burası önemli. Kesinlik olması gerekiyor. Bu maddenin günlük hayatta nerelerde kullanılabileceğine bir örnek vererek açıklayınız. Yalıtkanlara örnek yani. Evet, bakalım şimdi F ampulü ışık verdiğine göre üç ve beş kesinlikle iletken madde olmalı. Hemen beşten yararlanıyoruz. beşi biliyoruz artık iletken. O zaman E ampulü yanmadığına göre bir ve iki ikisinden biri ya da ikisi de yalıtkan olabilir. Bir iletken bir yalıtkan olabilir. Kesin bir şey diyemeyiz. Kesinlik aradığımız için burayı geçiyoruz. Evet, başka? üçün iletken olduğunu biliyoruz. O zaman G ampulünün yanmadığı devrede üç iletkense dört kesinlikle yalıtkan olmalı. Neden? Çünkü üç iletken. Ampul çalışmadığına göre dört numara kesinlikle yalıtkan. Evet, bulduk dört numara yalıtkan. Son devreye baktığımızda iki iletken mi yalıtkan mı bilmiyorduk. altıyı da bir şey diyemeyiz. Bu yüzden ampul ışık vermiyor ama ikiden dolayı mı yoksa altıdan dolayı mı yoksa ikisi beraber mi? Evet, burada kesin olan dört numara yalıtkandır. Peki günlük hayatta işte iletken kabloların dış kısmında bizim temas ettiğimiz elektrikli aletlerin temas kısımlarında yalıtkan maddeler kullanılmalıdır. Soru yedi yine elektrik devresi ile alakalı. Bir öğrenci iletken tellerin iki ucu arasına yerleştirdiği kalınlığı iki milimetre ve boyu üç santimetre olan bir çivi ile aşağıdaki devreyi oluşturmuş ampul parlaklığını gözlemliyor. Öğrenci daha sonra ampulün parlaklığını arttırmak için farklı ölçülerde çiviler kullanıyor. Buna göre öğrencinin amacına ulaşması için kullanacağı çivilerin ölçüleri, yani kalınlık ve uzunlukları ne olmalı? Nedenini açıklayınız. Şimdi ampulün parlaklığını arttırmak istiyorsak direnci azaltmalıyız. Çünkü parlaklık arttırılması için direncin azaltılması gerekir. Direnç artarsa parlaklık azalır. Ters orantı. O yüzden direnç için kalınlıkta kalınlıkla direnç ters orantılıdır. Yani kalınlık artarsa direnç azalır. O yüzden iki milimetreden daha kalın bir çivi olursa iyi olur. Direnci azaltabiliriz.
Uzunluk için uzunlukla direnç doğru orantılıydı. O yüzden üç santimetreden daha uzun bir çivi kullanmalı. Yani iki milimetreden kalın, üç santimetreden daha kısa bir çivi kullanmalı ki direnci azaltsın veya ayrı ayrı da olabilir. sekizinci sorumuz yine elektrikle ilgili. Bir öğrenci görseldeki devreyi yapmış ve buradaki malzemeleri kullanarak ampulün parlaklığını en az ve en fazla yapmak istiyor. Bir önceki soruda söyledik. Direnci arttırırsak ampul parlaklığı artar. O yüzden parlaklığın en fazla olması için direncin en az olması lazım. Ampul parlaklığını arttırmak, direnci azaltmak gerekir. Arttırmak için. Bu yüzden en parlak olması için en az direnci olan iki milimetre kalınlıkta ve yirmi santimetre boy olan demir seçilmelidir. Çünkü aynı zamanda iletken olması lazım. Evet, burada en kalın olan ve en kısa olan iki milimetre yirmi santimetrelik demir olduğu için bunu kullanırsa en parlak ışığa ulaşır. Tam tersi. Parlaklığı en az yapmak istiyorsak en ince ve en uzun. O da bir milimetrelik kırk santimetrelik demir çubuk olmalıdır. Soru dokuz. Bu sorumuzda maddelerin ilk sıcaklıkları ve on dakika sonraki sıcaklıkları verilen tablomuzda bakarak K L M kaplarından hangisinin yapıldığı madde ısı yalıtım için daha uygundur açıklayacağız. Evet, burada yalıtkanlık için önemli olan sıcaklık farkıdır. Yani ilk sıcaklıkla son sıcaklık arasındaki fark. K için bu sıcaklık farkı yirmi derece Celsius. L için on, M için kırk. Burada sıcaklık değişimi çok olmayan L maddesi. O zaman en iyi yalıtım maddesi nedir? Sıcaklık değişimine izin vermeyen ya da çok az izin verendir. Bu nedenle L maddesi diğerlerine göre sıcaklığı değişmesine izin vermediği için en iyi yalıtkan madde L'nin bulunduğu kaptadır. Soru on sesle ilgili. Kısaca düzenekler oluşturulmuş. Düzeneklerde çalar saat ile ses algılayıcı arasında farklı maddeler var. Sünger, metal ve ahşap. Buna göre numaralan düzeneklerdeki ses algılayıcılar, yani ses ölçücüler, okunan değerleri büyükten küçüğe sıralayacağız. Ses algılayıcının değerinin büyük çıkması demek maddenin iyi iletken olması lazım. Sesi iyi iletmesi demektir. Burada en iyi ileten metaldir. En az ileten ise süngerdir. Çünkü boşluklu bir yapıya sahip. O yüzden e, sıralamamız, istenen sıralama E, büyükten küçüğe iki, üç, bir. En büyük ikide. Çünkü metal iyi iletir sesi. Tanecikler arası boşlukları iyi yakın olduğu için. Tam tersi de sünger iyi iletmez. O yüzden sıralama iki, üç, bir olacak. on bir göz ile ilgili sorumuzda e, görselde özdeş üç göz küresi üzerinde göz bebeği refleksi modellenmiştir diyor ve burada K M refleks sonucu oluşan göz hareketleri bebeğin hareketini temsil ediyor. Bu bir refleksmiş. O yüzden sorumuzda e, bu olayda görevli merkezi sinir sistemi organını da istiyor. Hemen yazalım. Refleksler omurilik tarafından kontrol edilir. Unutmayalım. Mutlaka çıkacak bu merkezi sinir sistemi. Ve olaylar. Şimdi K modeli göz bebeğinin küçük hali. Bunun sebebi demek ki ortamda çok fazla ışık var. Çok ışık olunca ne olur? Göz bebeği küçülür ki içeriye ışık daha az kontrollü girsin. Fazla ışık girmesin. M modeli ise tam tersi. Büyümüş göz bebeği, demek ki ortamda az ışık var. Işık az olduğu için mümkün olduğunca genişleyip içeriye daha fazla ışık alıp görmeyi netleştirmeyi sağlar. Evet, göz bebeği bu şekilde büyüyüp küçülüp ışık miktarını ayarlıyordu. Soru on iki. Özetlersek öğretmen etkinlik yaptırmış öğrencilerine ve bu etkinlikte bazı besinlerin tadına bakmış ve tadıyla koku arasındaki ilişkiyle ilgili yapılan etkinlikte K L M besinlerinden hangilerini tadarken öğrencinin burnu kapatılmıştır. Büyük ihtimal böyle bir etkinliği sınıfınızda yaptınız. Şimdi olaylarda öğrenci K'nin kokusunu beğenmediğinden tadına bakmamış. Burada zaten diyor kokusunu beğenmediğinden, demek ki burun kapatılmamış ki koku almış. M içinse M'nin ne olduğunu doğru tahmin etmiş. O zaman demek ki kokuyu da almış. Burada yine burun kapatılmamış ama L'de tahminde bulunamamış. Besinin tadına bakmış ama tahminde bulunamamış. Demek ki L besini yerken burnu kapatılmış, kokuyu alamadığı için tahmini yapamamış. on üç ve son soruyla devam edelim. Evet. K L M N'den oluşan tamamlanmış, pardon, maddeleriyle tamamlanmış elektrik devrelerinden sadece bir devre ışık veriyormuş. Buna göre K, L ve M N'den iletkenlik ve yalıtkanlık durumlarının kesin olarak belirlenebilmesi için hangi devrenin ampulünün ışık vermesi gerekir nedenini açıklayacağız. Tek tek değerlendirmemiz gerekir. Başlayalım. bir.
Elektrik devresinde sadece bir ışık verdiğine göre eğer bir birinci devre ışık veriyorsa burada K ve L kesinlikle iletken olmalıdır. K'nin iletkenliği buradan anlaşıldığına göre ikinci devreyi değerlendirebilirim. K iletken dedim. M yalıtkan olmalı. Neden? Çünkü ikinci devre ışık vermiyor. M'nin yalıtkan olduğunu buradan öğrendim. O zaman son devrede N için ne diyebilirim? Burada N için kesin bir şey diyemem. Çünkü M yalıtkan olduğu için zaten ampul ışık vermiyor. N iletken de olabilir, yalıtkan da. Demek ki birinci devre işimize yaramadı. Eğer ki ikinci devre ışık ampul ışığı veriyorsa o zaman K ve M kesinlikle iletken. Buradan yine yararlanıp K'nin iletken olduğunu söyledik. O zaman L kesin yalıtkan. Çünkü devre ışık vermiyor ampul. Son üçüncü devreme baktığım zaman M'yi biliyor muyum? Evet. M iletken. Ampul ışık vermediğine göre N kesinlikle yalıtkan olmalı. Buradan görülüyor ki eğer ikinci devremin ampulü çalışıyorsa, ışık veren ikinci devre ise bütün hepsini kesin olarak belirleyebiliyorum. Üçüncüye de bakalım. Eğer ki üçüncü devre ışık verseydi o zaman M ve N iletken olurdu. M iletkense K yalıtkan kesin ama K yalıtkan ise L kesin değil çünkü K'den dolayı zaten devre çalışmıyor. Evet, bu şekilde açıklamalar yazılarak ikinci devrenin vermesi gerektiğini ispatlamış olduk. Böylelikle videomuzu tamamladık. Sınav dönemine kadar bu şekilde sınav videolarıyla devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.